Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Daha önce size Noah's Heart'ün P C Gameplay videosunu hazırlamıştım. Gerçekten optimize bir şekilde sorunsuz çalışıyordu. yüz yirmi F P S bir şekilde oynayabiliyorduk. Bugün de mobil sürümünü inceleyeceğiz. Bakalım istediğimiz performansı bize verecek mi? Ve aynı karakterden devam edeceğimiz için de yine oyunu incelemeye de devam edeceğiz. Daha fazla Noah's Heart videosu için beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Hadi gelin oyuna geçelim. Nice. Şimdi ilk olarak size oynadığım grafik ayarlarını göstereyim dostlar. Çünkü bilgisayardaki kadar full ayarlarda oynayamıyorum. altmış F P S seçeneğini açtım şu an. Ee, kendim bir şekilde kendim ayarlarını ayarladım. Rezolüsyonu en yükseğe getirdim. Bir dakika, şu an hareket ettiremiyorum. Extreme seçeneği de var ama en yüksekte açtım. Geriye kalan ayarların hepsini medium'a getirdim ve en özellikler şu artık blur'dur, motion blur'dur falan, onları kapattım. Çünkü video kaydedeceğim için sorunsuz bir şekilde video kaydetmek istiyorum. Yani oyunu oynamak istiyorum. Bu arada Snapdragon sekiz yüz altmış beş chipset'e sahip telefonum. sekiz gigabayt RAM'i var. Mi on T, Xiaomi Mi on T modeli dostlar. Siz de ortalama telefonunuzu bu şekilde test edebilirsiniz. Story görevlerinden yavaşça başlayalım. Katırımız vardı hatırlarsanız, siyah. Gayet tatlı bir şekilde devam ediyoruz. Şunu da net bir şekilde söylemem lazım. Oyunun bilgisayar versiyonu var ama mobil M M O R P G olduğu çok bariz ortada dostlar.
Shirley says, do you see the teleport spot next?
Bilgisayar versiyonu birazcık emülatör kafasında ama sorunsuz çalışıyor olması bence güzel bir şey. O yüzden bu konuda laf etmeyeceğim. Yani çok fazla bu konuda eleştirmeyeceğim. Sonuçta doğrudan bir bilgisayar M M O R P G oyunu değil. Şimdi ne yapmamızı istiyor bizden? Ne yapmamızı istiyor? Collect. Bunları mı toplamamızı istiyor? Toplayalım. Tamam, bir de bunu toplayacağız. Güzel. Başka ne yapıyoruz? Aa, yeni download yok. Hayır. Ha, bunları indirmiştik. Korktum bir anda. Yeni indirmem var zannettim. Şu an gördüğünüz grafiklerin nasıl olduğunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Bu benim için çok önemli. Şimdi uçarak kaçarak şuradan sandıklar toplayacağız. Mükemmel. İlk sandığımız burada. Bu tarz görevler benim hoşuma gidiyor. Açık dünyayı keşfetmeye dayalı farklı bölgeleri bizi yönlendirdiği zaman klasik görev tarzından uzaklaşmış oluyoruz ve bu da hoş yani. Bir anda böyle fotoğraf çekmemizi falan isteyecek zannettim. Çünkü bazen yapıyor o tarz oyunlarda. Şimdi ne yapacağız? Ee, bir tane daha sandık toplayacağız galiba. O sandıkta... Yok hayır, şuraya gösteriyor, şuraya gideceğim. Evet, doğru yere gidiyorum şu an. Otomatik götürmüyor ama nereye gideceğimi söylüyor. Burada da birkaç tane sandık var galiba. Yo, bir challenge'a katılmamı istedi. Birilerini keselim değil mi? Lütfen birilerini kesiyor olalım. Anladım. Bakın şimdi buradaki taşları toplayıp, tamam mı? Dur bir dakika ya. Sal şunu. Ne bu? Bu çık bundan. Bundan nasıl çıkacağım? Tamam, buldum. Şimdi buradaki taşları toplayıp şunları tamamlamamı istiyor galiba. Abi burası zaten tamam. Ben ne yapacağım? O taşı alıp buraya mı koyacağım? Evet. <laughs> Garip garip şeyler. Gerçekten garip garip şeyler. Bu muydu yani? Benim challenge'ım bu muydu? Taşı oradan alıp oraya koymak mıydı? Ben de bir şeylerle savaşacağız falan zannediyorum. Gözünü seveyim, bize canavar versin. Ama şöyle bir dünyasını tekrardan göstereyim size. Mobil ekranlarda da oldukça güzel. Bu sefer Bu sefer birilerini döveceğiz dostlar. Şimdi bir tane daha mı seçmem gerekiyor? Bunu seçtim o zaman. Hadi başlayalım. Bu Phantom'ların hatırlarsanız yeteneklerini kullanabiliyorduk dostlar. Güzel. Haydi bakalım. Otomatik savaş var ama tabii ki biz otomatik savaş kullanmayacağız. Her şeyi kendimiz oynayacağız. Ama istersek kullanabiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Manuel oynamak da çok zevkli oyunda. Hemen şöyle seri seri. Neden zevkli? Çünkü hareket halinde oynayabiliyoruz. Daha iyi bir açıklama olabilir miydi? Neydi? Ben hareket halinde zaten oyun oynamayı çok severim. Devam edelim. Boss savaşları, raidler, dungeonlar, ekip P V P'leri, lonca P V P'leri her şey mevcut dostlar oyunda. Yani dört dörtlük bir oyun diyebiliriz. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya canım. Mükemmel. Ground Corruptor. Çok değişik ve tatlı bir yaratık gibi duruyorsun. Sana ilk önce şu yetenekle cevap vermek istiyorum. Şu toplarımızı açalım. Şunları sallayalım. Şu topları da yollayalım. Bu toplar da çünkü güzel vuruyor. Şu an hala Phantom'larımın yeteneklerini kullanamıyorum dostlar. Neyse, aha birini kullanabiliyorum. Bu yağmur yeteneği çok iyi. Patlatalım şu topu şimdi. Güzel. Phantom'lar zaten her şeyi halletti sayılır.
Is for myself.
Kolay kolay ölecek bir boss gibi de durmuyor yalnız. Gördüğünüz gibi video boyunca manuel oynamaya devam edeceğim. Oto olduğunun bir yararı olmadığını da göreceksiniz. Sadece böyle tekrara binen görevlerde oto yapmak bazen gerçekten çok iyi oluyor. Veya iş yerinde oynamanız gerekiyorsa otomatik günlük görevleri yapacaksanız oto oynamak bence avantajlı oluyor. O yüzden olması güzel olmuş. Oha, jetpack'imiz oldu. Şimdi bir yerlere gidiyoruz ama bu yüksek ihtimal ara bir sahne. Bizim bir daha asla jetpack'imiz olmayacak. Ama bu bile güzel. Sanki P U B G oynuyoruz, bir yere spamlanacağız, atlayacağız. Ara sahne kalitesi de çok güzel. Genshin Impact'i sevenler, açık dünya M M O R P G hali olsa diyenler varsa bence bu oyun onun yerini doldurur dostlar. Oyunu baya oynayan da var. Ben bu chat'i açıp başkalarının kostümlerine bakabilir miyim? Ruslar var tabii ki yine. Bu kaç level'mış? otuz dört level'mış. Ev sistemi de var ama ben bunun sadece kıyafetine bakmak istiyorum. Kendisi bir Blade Master'mış. Dual Blade pardon. Oyundaki sınıfları merak edenler bir önceki videomuzu mutlaka izlesinler. Açıklamalara ben linkini bıraktım dostlar. Oo, şu an başkalarının olduğu şehre de geldik. Tabii ki burada birazcık telefon F P S droplar vermeye başladı. Problem değil, bu zaten beklendik bir durum. Ama emin olun video kaydında olmasam daha performanslı oynarım. Onu da göz önünde bulundurarak kendi telefonunuzda değerlendirin.
Finally, we're here.
Yani benim şu an yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında bir performans kaybım var. Neredeyse beş bin bitrate telefondan kayıt almaya çalışıyorum. altmış F P S bir şekilde. Onu da hesap edin. Benim yüzde yirmi beşlik kaybım sizi etkilemez. Siz üzerine bir yüzde yirmi ekleyin yani performans tahmini yaparken. Yine şehirde de atımızı biniyoruz. Şu an mükemmel bir yağmur efekti var. Yüksek ihtimal her şey mükemmel.
Ama full ayarlarda oynayamadığımız için yapacak bir şey yok. Full ayarlarda oynamadığımız için sadece böyle bir esinti gibi duruyor.
The Knight swear that surely.
Yani böyle bir efekt gibi, kalitesiz bir Instagram efekti gibi duruyor maalesef. Ulan şu an bir anda bir motora geçtik. Birinin arkasına bindik. Adam bizi gece vakti motorla böyle ışıltılı bir yolculuğa çıkarttı. Ve motorun da detayları çok güzel duruyor. Aynı Dragon Raja kafasında, nasıl desem böyle tam olarak Cyberpunk değil de bu tarza ne deniyordu? Steampunk. Steampunk bir hava var oyunda dostlar. Böyle gelecek çağıyla geçmiş çağın birleşimi, teknoloji gelişmişle gelişmemişlik arasında değişik bir çağ yani. Steampunk her zaman benim daha çok hoşuma gitmiştir Cyberpunk'tan.
Word is.
Şimdi bir ability sistemi açıldı dostlar. Bu ability sistemi yüksek ihtimal zaten yeteneklerimizi takip edeceğimiz sistem. Burada farklı taşlar ve itemlar donanarak kendimizi ekstra güçlendireceğiz. Şunu daldıralım, geliştirelim. Yani kendimi yeteneklerimizi bakın sağ tarafta siz de görüyorsunuz. Burada ne yazıyor? S T R, Stamina, H P, Attack, Def. Bunları ekstra geliştirerek kendimizi P V E ve P V P'de daha da güçlendireceğimiz yer olarak düşünebiliriz. Güzel. Şimdi yeni bir tane daha challenge'a giriyoruz. Giriyoruz, artık konuşamamaya başladım. Bu challenge'ları seviyorum dostlar. Bu sefer güzel bir dungeon tasarımındayız. Beğendim. Tasarım güzel. Pat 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 pat. Şunu kullanınca ekstra özelliklerim artacak dostlar. Obala, şöyle bunlar beni zor keser. Bu nesin sen? Boss gibi bir şey mi dostum? Kurtuluşun yok boss'tan eğer. Biz şunu da açalım. Bak şunu her seferinde açmayı unutuyoruz. Bu patlayan bir şey mi? Patlatmamız mı gerekiyor? Aynen. İlk başta patlatsaydık belki birçoğunu kesmemize gerek bile yoktu. Böyle şu topların süresi bitmedi. Aa, yanlış yere kullandık. Neyse, problem değil. Sallayalım şuraya. Şu yeteneğimizi de şuraya sallayalım. Gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz şu an telefondan ya. Tahmin ettiğimden daha iyi. Çünkü bunun yarısı kadar etmeyen oyunlar bazen kayıt esnasında daha fazla kasabiliyor. Bu bence şehir ortamında verdiği F P S droplar haricinde genel performansı iyi bir durumda. İyi durumda. Bir tane boss'umuz geldi. Hemen boss'u sallayalım. Özel gücümüzle verelim. Şöyle arkasından. Evet, güzel. Hemen şunları sallamamız lazım. Çünkü bunlar sağlam vuruyor. İşaretleyelim. Bir tane de Phantom yeteneğimiz geldi. Mükemmel. Bunu da kolay bir şekilde keseceğiz gibi duruyor. Yine topumuzu yollayalım. Bu top sağlam hasar veriyor dostlar.
Bullet is for myself.
O yüzden bol bol kullanmakta fayda var. Mükemmel bir boss'u daha temizledik. Elinize sağlık Phantom'larım. Yeni itemlarımızı da giyelim. Bu gördüğünüz dungeon'ların büyük halleri var, raid'ler var. Onları ekip halinde yapabiliyorsunuz ki bu dungeon'ları da ekip halinde girebiliyorsunuz dostlar.
Şu an şehir ortamında da herhangi bir kasma yok. Galiba ilk şehre geldiğimizde arka planda harita yüklenirken bazı problemler yaşadı. Şu an onun haricinde gördüğümüz karakter sayısını düşürünce gayet akıcı bir şekilde şehirde de oynayabiliyoruz. Bir problem yok gibi duruyor. Ara sıra F P S droplar yememiz de normal. En azından benim için normal. Oyunun on gigabayt olmasına falan takmayın gençler.
Is? I'd like you to keep an eye on the Midnight Order.
Genshin Impact bile on altı gigabayt, yani çok normal boyutlar bunlar artık.
Please. Good. Then we
Hani günümüzde ilerledikçe bu boyutlar on beş yirmi gigabaytlar standart hale gelecek. Çünkü çok mükemmel oyunlar geliyor ve basit oyunlar değil bunlar. Bilgisayar kalitesinde, konsol kalitesinde yapımlar. Oba, bu sefer de değişik steampunk bir arabaya bindik. Adamın arabanın dörtlü nitrosu var. Çok tatlı bir şekilde bizi yine bir yere götürüyorlar ama Dragon Raja mı Noah's Heart mi dostlar? Lütfen onu da yazarsanız çok sevinirim. Ya da ikisinin kıyaslama videosunu mu yapsak? Kararsız kaldım. Yapmamı isterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Arabanın tasarımını çok sevdim. Arkada iki kişi daha varmış. Ne yapıyoruz lan biz? Kralla kraliçeyi, prensle prensesi mi taşıyoruz? Onu gösteriyor. Arkadakiler biraz resmi giyinimli duruyor. Ne uzun bir yolculukmuş aga. Altta konuşuyorlar ama İngilizce olduğundan net bir şekilde anlamıyorum da size de şakır şakır çevireyim. Size yemin ediyorum saramıyorsun da. Gerçekten saramıyorsun da. Bu yolculuğu öyle izliyorum ben de. Baya bir kişi arabayla buraya gelmiş anlaşılan. Size son olarak şu kostümleri de göstereyim dostlar. Onları da görmüş olun. Çünkü bu tarz oyunlarda o tarz şeyler de çok önemlidir. Ee, bineklerin çoğunu göremiyorum galiba. Görebiliyor muyum? Şurada birkaç tane binek var. Bu horse. Farklı atlar yok. Bende şu an bir tane at var. Bir de mount, binek olarak geçen. Bu lama galiba. Aynen, bu bir lama. Burada bir tane orman kurdu var. Buna da binebiliyormuşuz. Bu da siyah bir lama. Ayrıca bu şekilde gördüğünüz gibi steampunk tasarıma sahip bir oyun olduğu için bu tarz binekler de mevcut. Bu da çok değişik ve güzel bir motor. Çevresinde elektrikler çıkıyor. Ship, gemiler var bir de. Oyunda gemi görevleri ve gemicilik de olacağı için bu tarz gemilere de ihtiyacınız olacak dostlar. Bunların içerisine girip bizzat sürebileceksiniz. Onu da net bir şekilde söyleyeyim size. Şimdi neyi gösterecektim aslında ben size? Kostümleri. Fashion'a giriyoruz. Şöyle göstereyim. Bu benim, bu benim diyorum. Bu size ilk etapta verdiği kostüm. Şöyle bir kostüm var. Bu benim favorilerimden. Bunları oyun ilerledikçe mutlaka elde edeceksinizdir. Bazılarını gerçek parayla da olsa, bazılarını oyun içi craftlayarak da olsa elde edeceksinizdir dostlar. Ben bunu hiç sevmedim. Bunu da hiç sevmedim. Bu bence güzel değil. Bu güzel. Ama bu kadın kıyafeti gibi. Kadın karakterlere güzel gidebilir. Bu da çok havalı duruyor. Bunu seven çok olacaktır ama benim hoşuma gitmedi gerçekten. Bu Robin Hood misali oldukça güzel, sevilir. Bu sarmadı. Bu mesela mükemmel. Bunu sevmeyen yoktur. Bu da tırt.
Burada bakın o kıyafetlere özel şapkalar da var. Yani çoğuyla uyumlu şapkalar. Çok çeşit çeşit fantastik şapkalar da mevcut. Ekstra saç stilleri de satın alabiliyorsunuz. Mesela bu saç stili mükemmel. Buradan daha daha da farklı kıyafetleri görmeniz mümkün. Ama tabi bunların çoğu kadın kıyafeti. Pantolon çeşitleri, ayakkabı çeşitleri, yüz gözlüklerdir, takılardır. Yani birçok şey oyunda mevcut dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genel olarak Noah's Heart'ın mobil versiyonunun da oldukça iyi çalıştığını söylemem gerekiyor. Tabii ki düşük sistem ve orta seviye telefonlarda birazcık problem çıkartabilir. Hatta oynanmayacak derecede kasabilir. Bu da maalesef günümüz yeni çıkan oyunlarının amiral gemisi telefonlara göre çıkmasından kaynaklı olabilir dostlar. Daha fazla Noah's Heart videosu isterseniz beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.